Hayırlı işler abi.
Sağ ol.
Sen bayağı kadar gelmezdin.
Kim dedi gelmem diye ya?
Ya ben görmüyorum o zaman.
Kim görmüyor?
Gelip giderken denk gelmiyorsun.
Yani
Merhaba abi. Hayırlı.
Çekiyor, seyrediyor seni.
Allah razı olsun abi. Vakit geçiriyoruz işte babayla.
Gelmediğim bir gün yok ki buraya.
Öyle mi?
Yok tabi.
O benim ayıbım o zaman. Demek ki denk getiremiyorum.
Cuma günleri
Değil misin?
Yakup abi, aynen Yakup Çetin.
Hatta yaylada bizim yanımıza geldiydin Ali Osman, hatırladın mı?
Bunlar 120 var.
Alosi ile, Tamam abi.
15 dakikada full.
120'lik bu ne oluyor?
Adaptör.
Bu bayağı güçlü.
Herhalde 13 Pro Plus'ı tak 20 dakikada full.
Vay. O kaç bin lira?
O 15.
15. Bereketli olsun abi, hayırlı işler.
Sağ ol, sağ ol.
Abiler görüşürüz. Hayırlı cumalar.
50 TL.
Bereketli olsun. Hayırlı işler. Hayırlı cumalar.
Bu çoraplar kokuyor.
Kokuyor mu?
Ayakları yakmaz.
Kalite diyor abi bak. Yakmaz diyor.
Bozkır'ın çorapçısı zaten biz yakmaz.
Bereketli olsun abi, memnun oldum.
Başka şubemiz yok.
Bozkır'da tek izliyorsun yani. <laughs> Görüşürüz abi, hayırlı işler. Hayırlı cumalar dayılar. Hayırlı işler Mustafa abi. Dönüyor abi. <laughs> Sağ ol Aziz Bey. Ne yapıyorsun? Nasılsın abi? İyisin. İyi Allah'a şükür.
Bak da buraya mı düştün?
Ha?
Bak da buraya mı düştün?
Aa, şöyle bir gezeyim dedim ya. Sistem ediyorlar bu tarafı çok çekmiyorsun diye.
Nerede?